Türkiye'de ilk kez Uzay Kongresi düzenleniyor. Gökmen Uzay Havacılık Eğitim Merkezi'nde gerçekleşecek olan kongreye dünyanın birçok yerinden ünlü bilim insanları ve astronotlar konuşmacı olarak katılacak.
Farklı ülkelerden uzay ajansları ve uzay endüstrisinin sektör temsilcileri GUHEM'de buluşacak. 9 Eylül'de başlayıp 11 Eylül'e kadar sürecek olan kongre, Bursa Ticaret ve Sanayi Odası öncülüğünde Bursa Büyükşehir Belediyesi ve TÜBİTAK işbirliğinde hayata geçti. Gökmen Uzay ve Havacılık Eğitim Merkezi Genel Müdürü Halit Mirahmetoğlu, uzay alanında uzman kişilerin inovatif bir merkezde bir araya geldiği için mutlu olduğunu söyledi.
Özellikle yurt dışında pek çok böyle kongre yapılıyor ve bizim uzmanlarımız bunlara gitmek için çok yüksek de paralar ödüyorlar. Bu sefer farklı bir şey yaptık. Türkiye'de böyle bir kongreyi organize ettik. Şu an 18 ayrı ülkeden 60'ın üzerinde konuşmacı burada yer alıyorlar. Bunlar uzay ajanslarının yetkililerinden büyük uzay şirketlerinin yetkililerine kadar dediğim gibi 18 ülkeden insan var. Aynı zamanda Ankara'dan ve İstanbul'dan savunma, havacılık, uzay sanayimizin değerli yetkilileri de buradalar. Bu konuyla ilgili çalışan akademisyenler de buradalar. Yani uzayın multidisipliner alanı içerisinde pek çok kişiyi GUHEM gibi inovatif bir merkezde bir araya getirdiğimiz için mutluyuz. Kongre 3 gün sürecek. Bugün açılışını yaptığımız kongre cumartesi pazar günü devam edecek. Durdurak bilmeden üst üste farklı konular geçilecek. Yani Mars'ta bir koloninin kurulmasından uzay çöpleri sorununa, uzay turizminden gelecekte gerçekleşecek takım uydu çalışmalarına kadar teknik ve sosyal alanda pek çok konu konuşulacak. Aynı zamanda çok sayıda panelimiz de var. Bu panellerde de işte Kafkas bölgesinden tutun yine uzay çöpleri gibi konularda ayrı ayrı masaya yatırılacak. Bizim amacımız mümkün olduğunca deneyimi arttırmak, insanların paylaşmasını arttırmak ve büyük bir pandemi döneminden sonra insanların tekrar yüz yüze işbirliklerini arttırmalarını sağlamak.
Dünya uzay sektörünü Bursa'da buluşturacak kongre, tecrübe paylaşımı, işbirliği ve uzay endüstrisini daha ileri taşımak adına uygun bir platform sunacak.